Merhaba arkadaşlar, ben bu kitabı bitirdim. Bu kitabın adı Çılgın Deneyler Kulübü'nün Yapay Zekalı Robotlar adlı bir kitabı. Bu kitapta ne isterseniz pasta, börek, çörek, kek, kurabiye ne isterseniz onu yapabilecek bu dört arkadaş bir robot tasarlamak istiyorlar. O robotu düşünüyorlar, sonra tasarlıyorlar. Bunu yapmak için mesela yapabileceği yemeklerin kartını koyuyorlar. Sonra bir tane daha robot yapıyorlar. Bu da pasta süslemeleri, kek süslemeleri falan yapabilen bir robot. Bunu da düşünüyorlar, araştırıyorlar ve yapıyorlar. Bu pasta kek yapan robotumuzun adını Baha koyuyorlar. Diğerininkine ise bu dedim süslemeleri yapanınkine Chia koyuyorlar. Sonra bunlarla böyle peşlerinden gezerken başlarına bir sürü iş açılıyor. Bunu anlatan bir kitap. Bunu size tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Yayın evi yazmıyor.
İçine bir bak, içinde yazıyor olabilir. En başına bak.
En başında M artı var sadece şöyle.
Tamam. Tamam. Neyse, sen kitabın ismini tekrar söyle o zaman.
Kitabın ismini tekrar söylüyorum. Alacağınız zaman bu kitabı da tavsiye ederim. Adı Çılgın Deneyler Kulübü Yapay Zeka Robotlar. Bu Çılgın Deneyler Kulübü'nün başka kitaplarını da alabilirsiniz.
Sen nereden aldın bu kitabı, onu da söyle bence.
Ben bu kitabı kütüphaneden aldım.
Evet, o zaman arkadaşlar da kütüphaneden bu kitabı edinebilirler.
Evet. Kızılcahamam Halk Kütüphanesi.
Evet.
Görüşürüz.